Evet sevgili seyirciler, bu akşam sizlere inanılmaz bir şov gösterisi yapacak olan Recep İvedik'e hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz efendim.
Allah razı olsun, hoş bulduk. Ben Recep İvedik, Dünya Ağır Siklet Şampiyonu. Bak yanlış söyledim, ağzını kırarım. Dünya Ağır Siklet Şampiyonu.
Efendim daha onlara gelmemiştim ben.
Hayvan gibi kemerim var, gösterme şimdi onu bana. Sen, sen nereden geliyorsun lan? Sen ne biçim muhabirsin lan?
Ben Show T V'den geliyorum efendim.
Bana Recep T V'den gelecek dediler.
Aa, Recep T V yoldaymış, geliyorlarmış biraz sonra.
He, yanlış olmasın ona. Ne yapıyorsun lan sen? Sen, sen ne yapıyorsun lan? Sen ne biçim muhabirsin lan? Sen ağzını bunu kırıttın mı bana lan şimdi? Ne lan öyle hareketi?
Ay lütfen parmağım bakayım nasıl gözüküyor, iyi gözüküyor mu diye.
Ben o parmağı alırım. Bir daha geri vermem. He, ona göre adam olun lan. Bak sigara da düşüyordu ha.
Ay, ay çok komik bu Recep İvedik, çok komik.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Arkadaşım.
Çok, çok komiyimdir gerçekten.
Size demedim beyefendi.
Efendim?
<laughs> Size dememiştim ben.
Kime diyor?
Yandaki arkadaşa.
Lan sen ne yavşak bir muhabirsin lan böyle. Lan senin adın ne lan? Senin adın ne senin?
Benim adım Şengül.
Ne?
Şengül.
Şengül mü? Ben de Şengül, ben de.
Evet.
Çok şen gülerim ben.
Sen de mi Şengül? Ay yoksa sen de bendensin kız.
Ha, ben de dönmeyim. Dönme Recep İvedik.
Beyefendi hareketinizi görebilir miyiz artık? Yeter yani. Bekle bekle.
Ben hareket yapacağım. Sigara da burada.
<laughs>
Biliyor musun? Sigara çekmeden yapamıyorum bunları. Ben günde iki saat spor yaparım, iki saat sigara içerim. Sporum budur benim, sigara içmek.
İnanmıyorum size.
Evet.
Siz yani bu hareketlerle şimdi çok kötü örnek olacaksınız sporcularımıza. Sakatlanmayınız efendim. Ha, dikkat ediniz.
Lan konuşma lan. Konuşma lan.
Sakatlanmayınız.
Ben on beş yıldır yapıyorum bunu.
Yani malum yani cüsseniz
Ben bunları on beş yıldır yapıyorum. Sen ne diyorsun lan? Ben ağır siklet şampiyonu adamım lan.
ağır, evet maşallah kendiniz de bayağı ağırsınız.
Evet, ondan ağır sikletim zaten. Neyse hareketime geçiyorum. Sen çok yavşak.
Ya aman efendim çok dikkat edin, inanın yani ne sporcular var, çok iyi sporcular, ne hareketler yapıyorlar ve sakatlanıyorlar.
Lan konuşma lan. Konuşma lan. Ben çok iyi sporcu değilim. Ben çok çok iyi sporcuyum. Ben double iyi sporcuyum.
Peki efendim, peki efendim, peki.
Neyse ben hareketime geçiyorum.
Yandaki beyefendi kim?
Ya, yanındaki efendi benim menajerim olur. Benim menajerim.
Konuşmayı bilmiyor mu o?
Efendim?
Konuşmak bilmiyor mu? O niye konuşmuyor?
O konuşma bir... Sana ne lan? Sana ne? Sana ne? Sen kimsin ki sonra? Sana ne? Konuşmuyor. He, sonra. O benim menajerim. Benim şeyim onda. Bonservisim onda. Ben bana bir iş ayarlayacaksınız, ilk önce onunla görüşeceksiniz. Fazla konuşmaz ama çok iyi menajerdir yani.
Öyle mi?
Yazıyla konuşur o. Evet.
Yazıyla konuşur.
Tabii.
Peki gidelim o zaman. Peki bizimle konuşur.
Ben atlayışımı yapacaktım ama.
Bekleyin efendim yani siz de yani sakatlanacaksınız diye korkuyorum zaten.
Lan ben... Lan konuşma lan. Lan konuşma.
Merhaba. Merhaba beyefendi. Recep İvedik menajeri merhaba.
Ya ben de bilmiyorum.
Bu sizde nasıl bu bu bu, bu sizde nasıl anlaşıyor bu?
Gelmiş bir tane T V'den yapşak mapşak konuşuyor ya. Ben anlaşıyorum şu anda. Konuşuyor. Duymuyor musun?
Ama hiç cevap vermiyor. Siz nasıl size nasıl iş yapıyor bu arkadaş?
Ya ben anlıyorum onu. Ben anlıyorum. Ya çok güzel işler yapıyor. O su altından saman, saman altında su yürütür o. Hiç anlam, onun için ben bunu aldım menajer olarak.
Peki atlayışınızı görelim efendim. Çünkü atlayışınızı görelim çünkü birisi beni telefondan arıyor.
Efendim? Evet, atlayışa geçelim. Tamam, ben atlayışa hemen atlıyorum. Allah!